Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla e, aranıza katılıyorum. Mevduat, tahvil yatırımı ve bunun püf noktalarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz faizler yukarıya çıktıkça son iki senedir çok akla gelmeyen sabit getirili menkul kıymetler, e, faizli yatırımlar veya katım, e, katılım payı mı deniyor, e, o tarz yatırımlar tekrar gündeme gelmeye başladı. Bunlarla ilgili e, size anlatacağım birkaç tane önemli püf nokta var. Bunları dinlemenizde fayda görüyorum. Ama önce şunu söyleyeyim. Bu yayın tabii çok sofistike, çok detaylı değil. Çok fazla işin vergi boyutuna da girmeyeceğim. Çünkü vergi boyutunda da değişiklikler olması torba yasadan sonra muhtemel. Ee, genel çerçeve ve az bilen, az bu konudan anlayan insanlara neleri yapıp neleri yapmamaları gerektiğine dair bilgiler vereceğim. Ama ona gelmeden önce şu bilgiyi vermek istiyorum. Daha önce e, şeyde e, YouTube'da e, katıl kısmında bir takım e, faaliyetlerimiz vardı ve bunlara buradan katıldığınız takdirde e, işte yirmi beş lira altmış liraya e, benim bazı haftalık değerlendirme e, videolarımı seyredebiliyordunuz. Onu bir müddet önce e, bıraktık. Yani buraya katılırsanız sadece eski videoları, iki yüz tane kadar eski, bence yine hala oldukça değerli ama eski videoları seyredebiliyorsunuz. Şimdi e, yeni olarak başlattığım, bu ayın yedisinde başlattığım e, Twitter üzerindeki e, Elon Musk'ın yeni sunduğu bir imkan var. Burada abonelikler ata-, atayabiliyorsunuz ve burada paylaşabiliyorsunuz. Videolar uzun olabiliyor. E, Spaces yayınlarını sadece abonelere özel yapabiliyorsunuz. Bu güzel görünüyor. Denemek istedim. Şimdi deneme aşamasında. Ama deneme aşamasında bile işte şu on yedi on sekiz günde şu anda paylaştıklarımı görüyorsunuz. Her hafta haftalık piyasa değerlendirmesi var. Bu yaklaşık kırk beş dakika ile bir saat arası sürüyor. Ee, önemli gördüğüm şeyleri e, tweet olarak kısaca paylaşıyorum. Ee, bazen arada e, diğer gruplarda yaptığım yayınları buraya taşıyorum. Bunlar faydalı olabiliyor. Anlık mesela bu A B D enflasyon verisinden sonra yaptığım. Ee, bir takım gelen bilgileri, e, daha özel bilgileri, daha doğru bilgileri, daha e, e, dışarıda çok konuşmak istemediğim bilgileri burada paylaşıyorum. Ve bundan sonra da ara ara şurada gördüğünüz gibi mesela bu hemen yeni yaptık bunu yirmi üç Kasım'da Merkez Bankası kararından sonra kırk üç dakika içinde e, dövizle ilgili, e, faizlerle ilgili yayın yaptık. Bunların hepsi için eğer e, bir e, browser üzerinden kat-, girerseniz e, yetmiş yedi küsür liraya ayda bunu alabiliyorsunuz. Bu bence çok uc-, ucuz ve iyi bir hizmet oldu, olduğunu düşünüyorum. Yani piyasaları takip etmek isteyen, çok vakit harcamayan insanlar için öyle uzun uzun, e, bir sürü vid-, şey seyretmesine, e, veya bir sürü tweet okumasına gerek olmadan önemli noktaları burada özetlemeye çalışacağım.
Bunun dışında bir de bildiğiniz gibi bizim e, ücretli gruplarımız var. Onlar devam ediyor. Onlar tabii çok daha sofistike hale geldi. E, onların da e, dün akşama kadar, cuma akşamına kadar süren işte bu Black Friday hikayesinde bir yüzde yirmi beş, öğrencilere yüzde elli indirim vardı buradaki geçerli fiyatlardan Ahmet Beyefendi nokta com'daki. Bunu seyrediyorsanız pazartesi günü yani yirmi yedi Kasım'da da katılırsınız, aynı indirimle bunlara da katılabilirsiniz. Bu özellikle A B Finans grubu bu işin en üst seviye grubu. Burada bankacılar, yatırım uzmanları da bu grubun içinde katılıyorlar ve bilgileri paylaşıyorum onlarla. Bunların dışında burada te- teknik analiz ve temel analiz eğitimleri var. Bunlarda da aynı indirimler pazartesi akşamına kadar geçerli. Bunları kısaca anlattıktan sonra şimdi geçelim bizim anlatacağımız asıl konuya. Şimdi arkadaşlar çok hızlı e, olmaya çalışacağım. Kimsenin vaktini harcamamaya çalışacağım. Atlamamaya da çalışacağım. İki tane sabit getirili bildiğimiz e, yatırım alternatifi var. Bunlardan bir tanesi e, vadeli mevduat dediğimiz şey. Vadeli mevduatta ne yapıyorsunuz? Bu T L olabiliyor, döviz olabiliyor ya da döviz korumalı olduğu zaman yine T L olarak yapılabiliyor bir, e, son bir buçuk iki senedir. Bunlar da paranızı alıyorsunuz, yüz bin lirayı koyuyorsunuz bankaya. Örnek olarak söylüyorum. Banka size otuz iki gün için örneğin e, yıllık bir faiz oranı veriyor. Örneğin yüzde kırk beş diyor. Siz bu yüzde kırk beş üzerinden senelikten bunu üç yüz altmış altıya bölüp günlüğü buluyorlar. Sonra çarpı otuz iki diyerek e, bu formüle göre otuz iki günlük alacağınız faizi buluyorlar. Bu faizi vadesinde tam otuz iki gün sonra hesabınıza yüz bin değil, işte yüz üç bin, yüzde üç buçuğa denk geldiğini varsayıyorum. Neyse hesaplamayalım şimdi. yüz üç bin beş yüz lira hesabınıza geçiyor. Bu basit bildiğiniz vadeli mevduat. Bu döviz de olabiliyor. O zaman yüz bin dolara atıyorum yüz bin iki yüz elli dolar alıyorsunuz. Fa-, vadesi, faizi neyse. Bono tahvil olayı çok daha farklı. Bono tahvili e, özellikle bireysel yatırımcı çok iyi bilmiyor. Birazdan anlatacağım. Bono fa-, tahvilde bir T L olabiliyor, döviz olabiliyor, euro ya da dolar olabiliyor. Bir de hazinenin borçlanma e, enstrümanları olabiliyor. Bir de özel e, borçlanma e, enstrümanları, yani özel şirketlerin, bankaların olabiliyor. Bunların haricinde de, bunların haricinde de burada yazmadım ama fonlar üzerinden böyle borçlanma araçlarına, e, para piyasası fonlarına yine bu, e, bu e, ana e, yöntemleri kullanarak yatırım yapabiliyorsunuz. Burada yalnız önemli olan şey şu, buradaki çalışma mantığı bono tahvildeki getirinin diğer işte bir varlık alıp o varlığı satmaktan biraz farklı. Faiz yükseldikçe bono tahvilin fiyatı düşüyor. Faiz e, düştükçe bono tahvilin fiyatı artıyor. Nasıl oluyor? Şöyle, bu bono tahvillerin borçlanma araçlarının çok e, az bilenlere bunları anlatmam lazım. Bilenler bir iki dakika <laughs> kusura bakmasın. E, ortaya çıkış biçimi şöyle oluyor. Örneğin hazine diyor ki ben diyor on sene sonra yüz bin lira ödeyeceğim, üzerinde yüz bin lira yazan bir e, evrak çıkaracağım ve bunu bugün e, satacağım. Ve bu süre içinde de on sene içinde de örnek veriyorum, her sene yüzde on ikiden on iki bin lira buna kuponla faiz ödemesi yapacağım. Her sene on sene boyunca. Tamam. Bunu diyor kaça alırsınız diyor ve bir ihale açıyor. Bu ihaleye katılanlar bunu gidiyorlar yüz binden almıyorlar. Eğer yüz binden alırlarsa her sene yüzde on iki faiz olacak. Daha yüksek faiz istiyorlar. Ona göre hesabını yapıyorlar. Örneğin doksan bin liradan alıyorlar. Şimdi doksan bin liradan aldıkları bu e, şeyi, evra on sene sonra yüz bin lira ana para geri ödemesi olacak. Arada da arada on iki bin lira e, ödemeler olacak. Siz ikinci elden bir e, tahvil aldığınız zaman vadesine bu aradaki sürenin bir miktarı kadar kalmış. Mesela dokuz buçuk sene kalmış, dokuz sene kalmış, neyse bir kağıt alıyorsunuz. O kağıdın üzerinde yine o vadede yüz bin lira yazıyor ve aradaki kuponların e, tahsil etme yetkisi de size devroluyor. Bu, de, bu şu demek, eğer faizler yukarı çıkarsa bu doksan bin bu süreç içinde daha da aşağıya gidiyor. Faizler aşağı düşerse bu doksan bin yukarıya gidiyor. yüz bini de geçebilir, yüz on bin de olabilir. Siz bir hazine tahvilini yüz on binden alıp arada faiz getirileri elde edip dönem sonunda da yüz bin lira geri alabilirsiniz. Bu da mümkün. Dolayısıyla faiz arttıkça tahvilin, bononun fiyatı düşüyor. Faiz e, düştükçe tahvilin, bononun fiyatı yukarıya çıkıyor. Bunu anlamak önemli çünkü ters çalıştığını anlamayan arkadaşlarımız oluyor ve yanlış yorum yapıyorlar. Şimdi e, bu evraklardan birini tercih ettiğinizde, bu yöntemlerden birini tercih ettiğinizde yatırımda bunun alternatifi emtiaya, örneğin işte e, altına veya başka bir e, mal mala, e, efendim e, borsaya yerine bunu tercih etmiş oluyorsunuz. Tamam. Şimdi burada Birkaç tane getiri eğrisinden bahsedip getiri eğrisiyle ilgili bilgi vermem lazım yerine oturması için. E, getiri eğrisini şuradan göreceğiz. Şimdi burada demin anlattığım tahvillerin fiyatlarını görüyoruz. Vadelere göre. Bakın bu eksen e, vade üç aylık, bir yıllık, on yıllık gibi. Türkiye'deki tahvillerin dağılımı on yıla kadar. Amerikan tahvillerini anlatırken ben size otuz yıllıklardan bahsediyorum. Bizim o kadar uzun vadeli tahvilimiz henüz yok. Biz on yıl vade içinde çalışıyoruz. Burası da faizler. Şurada gördüğünüz e, noktalar e, şu anki va, o va, vadedeki faizi gösteriyor. Yani ne demek istiyoruz burada? üç ile altı ay arasındaki tahvillerde yüzde kırk beşin üzerine çıkmış faiz. Bu yirmi dört on bir dünkü durum. E, Türkiye'deki faizlerin hepsini gösteriyor. Şurada bir yılla iki yıl arasında vadeler var. kırkın hemen üzerinde görüyorsunuz. Yani bu e, son faiz arttırımından sonra Merkez Bankası'nın son durum. üç yıl dört yıl e, civarında yüzde otuz beşlerde, dört yıldan beş yıla doğru giderken de yüzde otuz iki, yüzde otuz, tabii otuz iki faiz var. yedi yılda yüzde yirmi beş nokta yetmiş iki, e, şeyde ise on yıla yakın vadede ise yüzde yirmi sekiz nokta otuz dokuz. Bakın dağılım böyle. Bu şimdi biz buna inverted, terse dönmüş getiri eğrisi diyoruz. Normalde bir getiri eğrisinde şunu beklersiniz. E, belirli bir faiz otuzla mesela başlıyorsa kısa vadeli faizler, normali vade arttığı için, risk artacağı için yukarı doğru çıkmasıdır. Şunun gibi bir şey olmasını beklersiniz. Yani otuzla üç aylık borç e, veren adam e, otuzdan fazla ister e, efendim dokuz senelik vade için, mesela kırk ister. Budur normali. Ama şu son dönemde bütün dünyada enflasyonla mücadele amacıyla merkez bankaları kısa vadeli faizleri yükselttiği için Amerika'da da bizde de buna benzer ters, yani böyle değil, vade uzadıkça e, ileride enflasyonun düşeceği beklentisiyle daha düşük uzun vadeli faizler görüyoruz. Bu getiri eğrisinin anlamı bu. Şimdi bakın burada şuna dikkat etmenizi rica edeceğim. Aşağıda burada bütün hepsinin, yani bu vadelerdeki tahvillerin ne olduğu, e, ne zaman vadesi olduğu, kaç gün kaldığı ödemeye, kupon tarihleri, anlattığım o kuponların tarihleri. Ah, ne oldu? Heh. Kuponların e, oranları, e, senede bir iki mi dört mü kaç kupon olduğu e, ve şu anki yield, yani şu anki e, faiz, şuradaki işaretlenen faiz, yani faizi, e, fiyatı e, gibi bilgiler var. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu. Bir tane örnek seçelim. Mesela şu en uzun vadeyi seçelim. E, bu en uzun vadede on yıllıkta şurası oluyor.
Şu onun altındakine bakmayın çünkü o sabit faizli değil, ondan dolayı o e, aldatıcı olacaktır. Şu bizim için e, şuna bakmamız yeterli. Bu diyor ki yirmi yedi on bir iki bin yirmi üç valörlü, pazartesi valörlü, e, on üç yedi iki bin otuz üç tam on sene sonrasının, e, tahvilini üç bin beş yüz on altı gün var daha vadesinin dolmasına ve yüzde sekiz nokta doksan kuponla, e, iki tane kupon, e, her sene ödeyecek. Bunun faizi diyor yirmi sekiz otuz dokuz diyor. Burada baktığımız. Şu andaki net faizi yüzde yirmi sekiz otuz dokuz. Peki fiyatı ne? Bakın önemli olan bu. Fiyatı bunun temiz fiyatı altmış dokuz lira yetmiş kuruş. Hani ben size diyordum ya yüz lira. Şu anda bunun fiyatı altmış dokuza kadar düşmüş. Bugün bunu alırsanız altmış dokuz lirayı veya altmış dokuz bin yedi yüz liradan diyelim. Size iki bin otuz üçte bu kuponların üstüne, e, yüz bin lira daha verecekler iki bin otuz üçte. Yani burada doksan, e, yüz, yüz on değil altmış dokuza inmiş vaziyette. Hatta, hatta daha dramatik örnekler var. Faizlerin daha düşük olduğu, kupon faizlerinin daha düşük olduğu yerlerde şu araya bakarsanız mesela herhalde beş yıllıklar oluyor bunlar veya o civarda olanlar, ellili fiyatlar görüyorsunuz. Görüyor musunuz? ellili fiyatlar. Şimdi buradaki, e, bu, bu, bu kadar anlattığım şeyin ifadesini şuradan size çok daha güzel anlatacağım. Burada neyi görüyoruz? Burada vade bir, iki, beş sene, on sene, yirmi sene. Burada da faizi görüyoruz. Eğer bugün yüzde sıfır faiz olsaydı, yüzde sıfır faiz olsaydı her vadenin, e, bin, e, liralık kupon, bin liralık, e, vade sonu değeri olanın, e, bugünkü değeri bin olacaktı. Faiz yok çünkü, değil mi? yüzde on faiz olduğu zaman bir seneliğin yüzde dokuz, dokuz, şey, dokuz yüz dokuz lira, on seneliğin üç yüz seksen beş liraya düşüyor. on seneliğin üç yüz seksen beş liraya düşüyor. Burada faiz arttıkça o tahvilin değerini görüyorsunuz. Şunlar tahvilin değerleri. Tamam. Bunu en alttakini kırmızı yaptım. Türkiye'de yirmi ve otuz yok. Aslında bunu da kırmızı yapmakta veya işte ne renkse o, e, fayda var. Onlar Türkiye için yok. Ben bunu, e, yurt dışı için hazırladığım için burada kaldı onlar. Şimdi on yıllığa baktığımızda şunu göstermek istiyorum. yüzde onla devlet tahvil sattı bankalara. Tahvili bankalar yüzde onla e, olan tahvili üç yüz seksen beş liradan aldılar. on sene sonra bin lira ödenecek tahvili yüzde on faizle o zaman, bundan altı ay evvel, Nebati zamanında. Şimdi o faiz yüzde yirmi sekiz oldu. yirmi beş otuz var burada. Diyelim ki otuzu kabul edelim. yetmiş iki liraya düştü. Yani sizin üç yüz seksen beş liraya aldığınız faiz Bir anda e, yetmiş iki liraya düştü veya yirmi beşe alalım hadi diyeceksiniz otuz olmadı, yüz yediye düştü. Dörtte üçünü neredeyse paranın kaybettiniz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar önemli burada fa-, e, faizler. Faizlerdeki artış, enge-, e, düşüş özellikle uzun vadede çok büyük fark ettiriyor. Burada ise yüzde ondu ya hani, e, Mehmet Şimşek gelmeden önce kabaca yüzde sekize yedi seksene falan da düştü de ben on yuvarlak olsun diye on alıyorum. yüzde ondan yüzde x'e çıkması halinde, yani siz yüzde ondayken bir tahvil aldınız. Yüzde eğer yirmi beşe otuza elliye çıkarsa ana paradan yüzde ne kadar kayıp olduğunu görüyorsunuz. on seneliği o zaman alan bankalar vardı. on seneliğe e, yüzde ondan e, üç yüz seksen beş lira verdiler. Şu anda onların elindeki eğer yüzde mesela elliye çıkarsa on yedi liraya düşecek. Yani yüzde elliye çıktığında ana paranın yüzde doksan beşini kaybeder hale geliyorlar. Ana paranın yüzde doksan beşini, çok büyük kayıp bu. Şimdi bunların şunun için anlatıyorum. Tahvilde tahvil faizinin en yukarıya çıktığı yerden e, aşağı yerden ve aşağı ineceğini öngördüğünüz yerden almak lazım. Aşağıdayken almamak lazım. En yüksek faizde en düşük fiyat olacaktır. Siz en düşük fiyattan almak isteyeceksiniz ve ilerledikçe zaman faiz düştükçe kâr edeceksiniz. Ama ana amaç budur. Ve bakın burada şurada e, bir otuz yıl arasındaki tahvillerin, bu eğrilerin her biri farklı yıllar için. Burada on yıl mesela şu mor gibi olan, mor da değil de la-, lacivert gibi olan ne kadar hızlı düşüyor. on iken değeri üç yüz seksen beş iken neredeyse çöp haline geliyor faiz arttıkça. Biz bu yol üzerinde, şu yol üzerinde on yıllığı alıyorum. ondan şöyle geldik, arttı faizi, arttı, arttı, arttı. Şu anda buralardayız. Şimdi beklenti şu. Eğer ileride bu tekrar artarsa, bu yol geriye doğru giderse çok büyük kazancınız olur. Anladınız mı? Espri bu. Şimdi Türkiye'deki faizlerin, on yıllık faizlerin yabancılar yüzde otuz beş otuz sekize gelmesini istiyorlar. Yani otuz beşe gelirse bin liralık on sene sonranın bin liralık tahvilini elli lira civarından almak istiyorlar. Tabii kupon hesabı burada yok. Kupon hesabıyla o farklı rakamlara gelecek. Bu tamamen kuponsuz e, tahvil hesabı. E, ne kadar dramatik olduğunu göstermek adına. elli liradan alabiliyorsunuz burada e, bin liralık argüman şeyi, e, tahvili. Bunu istiyorlar. Ondan sonra bunu tahvil faizle örneğin bir sene sonra otuz beşten aldığını yirmi beşe satsa yüz beş, yüz yediden satacak. Yani yüzde yüz para kazanma potansiyeli var burada, görüyor musunuz?
Şu ikisi arasında. otuz beşten aldım ben on senelik tahvili, yirmi beşten sattım. Bana yüzde yüz para kazandırıyor. Tabii arada masrafları var, şunlar bunlar, kabaca konuşuyoruz. Ee, o yüzden bu iş gerçekten çok dikkatle yönetilmesi gereken bir şey. Her zaman için tahvilde e, vade uzadıkça şey artar. E, bu e, e, mesela bu en alttakiler otuz, bu bir. Vade uzadıkça karı e, ihtimaliniz artar e, ama aynı zamanda zarar e, ihtimaliniz artar. Yani tahvil bir nevi bileşik faizden dolayı e, kaldıraç gibi çalışır uzun vadede. Siz küçük bir faiz değişiminde bir anda büyük karlar veya büyük zararlar elde edebilirsiniz. yüzde üç, yüzde beş faizin artması bile çok fark eder. O yüzden nereden gireceğiniz çok önemlidir. Şimdi burada e, şu on yıllığın şeyine bakalım. Şurada olması lazım. E, T R on Y'ye bakalım. Burada da ne kadar e, T R on yıllık. Bu mesela şu anda T R on Y'nin faizi. Bakın burada Haziran'dan önce yüzde onun altındaymış. Şu anda yirmi sekize gelmiş. Görüyor musunuz? Bu tahmin ediyorum şeyde de vardır. Ben buradan bakıyorum ama hiç gerek yok buna. Buradan da bakabilirim. Burada biraz daha galiba eski e, veriler tam güncel olmayabilir. Çok önemli de değil aslında. Çünkü bir gün iki gün bizi şu anda çok enterese etmez. Şöyle yapalım. E, günlük kalsın. Şunu line haline getirelim ve iyice geri gelelim. Evet. iki bin on altı senesinden itibaren on yıllık faiz görüyoruz. Tamam. Şu anda buraya gelmiş. Hatta daha da biraz daha yukarı çıktı. Ee, buna şeyi de ekleyebiliriz. O da güzel olabilir. T R on. T R on ne? T R on tahvilin fiyatı. Şu anda altmış sekiz lira diyor. Şimdi buradaki mevzu şu. Eğer bu tahvilin fiyatını en dipten veya dibe yakın bir yerden yakalayabilirseniz, şöyle biraz daha alacağım şunu. Beklenti şu. Yani millet neyi bekliyor? Yabancı neyi bekliyor? Diyor ki bu diyor biraz daha buralara gelecek diyor. Ben burada gireceğim buna diyor. Sonra bu diyor fiyat diyor tekrar yukarıya çıkacak diyor. Ben bunu atıyorum doksan liradan satacağım bir sene sonra diyor. Şurası bir sene diyelim, tamam mı? Ne oldu? Adam elliden aldı, doksandan sattı veya seksenden sattı. Buradan ciddi bir kar yazacak. Ama bunu buraya getirirken de, Türk, Türkiye'ye getirirken de bu tarihte şu anda bilemiyoruz tabii ama dolarını otuz üç liradan bozduracak. Buradaki dolar kaç para bilmiyor.
Şuradaki dolar kaç para bilmiyor. Eğer bir sene sonra bir U S D atıyorum e, tam yüzde elli artıp elli lira olursa, burada kazandığı elli liradan doksan liraya gittiği için yüzde seksen lira kazanmış gibi ama yüzde elli civarında kur artışını düşüp buradan bir kar alıp çıkmak istiyor. Yani diğer bir işte şöyle söyleyelim. E, bir buçuk dolara bir tane tahvil aldı. Bu birim değil ama elliyi öyle düşünün. Bir tane tahvil aldı. Sonra bir tahvili doksana sattı. elli liradan onunla dolar aldı. bir nokta sekiz doları aldı. Ülkesine geri gitti. Bir buçuktan aldığını, bir buçuk U S D'den aldığını bir tahvil bir nokta sekiz aldı gitti. yüzde yirmi dolar bazında bir senede kazandı gitti. Adamların yapmaya çalıştığı bunun gibi bir şey. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey, bakın, kural, e, tahvilde ta, şey faizler düşerken mevduatta da tahvilde de, şuraya geri dönelim. Mevduatta da tahvilde de faizler düşerken, pardon faizler artarken, şimdi artıyor ya, artarken mevduat kısa vadeli yapılır. Zirveyi gördüğünden eminseniz, artık düşeceğini önümüzdeki dönem görüyorsanız, hani artık en yukarıya çıktık, ne bekliyorsunuz? Diyelim ki yüzde kırk beş politika faizi oldu. Artık ondan sonra çıkarmayacağız diye net söylendi. Artık enflasyon iyi gidiyor veya siz Cumhurbaşkanı'nın faiz indireceğinden düşünüyorsunuz. O zaman mümkün olduğunca uzun vadeye geçeceksiniz. Zirve, zirvedeyken aşağı ineceği zaman uzun vadeye geçeceksiniz. Niye? Faiz düştükçe sizin elinizdeki enstrümanın değeri yükselecek. Tamam. Aynı şey tahvil için de geçerli. Tahvil için de eğer vade sonuna kadar beklemek istemiyorsanız, yani trade ediyorsanız, vade sonu uzun vadede çok beklenecek gibi değil. Bu daha da önemli çünkü eğer düşük faizden alırsanız ve faiz yukarı giderse o, e, tahvilde zarar edersiniz. Biraz önce anlattığımız gibi. Doğru zamanda giriş tahvilde çok kritik. Ee, bir başka söylemek istediğim şey, bunu da insanlar anlayamıyor. Ee, mesela yüzde kırk şu anda şey var.
Politika faizi var. Bunun bileşiği yüzde kırk sekiz nokta doksan beş. Şimdi diyorlar ki biz yüzde bir aylık otuz iki günlük neyse şey alıyoruz, e, mevduat faizi alıyoruz yüzde kırk. Biraz önce anlattığım gibi bunu yüzde kırkı üç yüz altmış altıya bölüp otuz iki ile çarparak her neyse bir faiz buluyorsunuz. üç nokta otuz beş mesela. Bu üç nokta otuz beşin, e, on iki kere te-, aynı şekilde katladığınız zaman bileşik faizini bulursunuz. Ve bu da size yaklaşık olarak işte bir kırk sekiz doksan beşe gelir. Yani bileşik faiz yüzde kırk dokuza gelir. Ancak bu yüzde kırk dokuz her ay bunun tekrar devamında verilmesi halinde geçerli. Mesela bizim, e, faizimiz şöyle gidebilir. kırk beşe kadar gelir. Şu anda kırk ya. Diyelim ki kırk burada. Biraz daha yükseldi. Hatta bunu böyle yapmayayım. Size direkt şeyin üzerinden göstereyim. Daha iyi olur öyle. E, grafiğin üzerinden. Şu anda grafik e, ekranda bu iki bindeki saçmalamalar önemli değil. Biz buraya bakıyoruz. kırk var. Şimdi bunlar şunu yapacaklar büyük ihtimalle. Birazcık daha arttıracaklar. Belki bir iki kere daha yirmi beş elli baz puan. Diyelim ki kırk beşe gelecek. Ondan sonra bir süre yatay kalacak. Tabii burada ben böyle çizdim. Vade çok uzun gitti. Biraz daha onu vadeye uygun çizeyim. Şöyle getirecekler. Ondan sonra böyle gidecek. Diyelim ki iki bin yirmi dördün ortasına kadar. Ondan sonra da bunu düşürmeye çalışacaklar. Bunun gibi bir şey mesela yapmaya çalışacaklar. Tamam mı? Şimdi bizim girmemiz gereken en şey zaman bu faizin yukarıya çıktığı yer de değil aslında, düşmeden önceki yer. Ama hani burada da girseniz sadece bu o süre için sabit faiz alıyor olursunuz. Bunun düştüğü yerde katlamalı olarak kazanacaksınız. Yapmaya çalıştığımız bu. Fakat diyelim ki bir terslik oldu. O, Türkiye burası. Bunlar kırk, kırk beşe kadar yükselttiler. Aynen dediğim gibi. Bir müddet tuttular fakat kur patladı bir sebeple. Bir, e, jeopolitik risk oldu bilmem ne. Faizi daha da yükseltmeye kalktılar. Bakın dikkat edin, dediğimi iyi dinleyin. Ve fa- faiz kırk beşten altmışa çıkarılmak zorunda kaldı. Mesela. İşte o zaman siz buradan girdiğiniz zaman yine zarar edersiniz. kırk beşten girdiğiniz zaman yine de zarar edersiniz. Diyelim ki o zaman on yıllık tahvili otuz beşten aldınız. Uyduruyorum şu anda rakamları.
yüzde otuz beşten on yıllığı aldınız ama on yıllık yüzde elliye çıktı. Zarar. Ve bir müddet öyle gitmek zorunda kaldı. Ekonomi kötü gitti falan filan. Bu yüzden tahvil zor bir şey. Yani tahvilde ana para kaybı olmaz diye söyleyenler çok doğruyu söylemiyor. Tahvilde ana para kaybı olması da gayet mümkündür arkadaşlar. Ee, en bu anlamda anlamlı olan e, tecrübesi az olan insanlar için faiz yukarı çıkarken kısa vade, yani mesela otuz iki gün e, mevduat. Yani e, ben burada yanlış anlamayın, mevduatın iyi bir opsiyon olduğunu düşünmüyorum yüzde kırkla kırk beşle. Enflasyonun çok altında ama soruyorlar, hani yapacaksanız bari doğrusunu yapın. Doğrusu böyle yapmak anlamında söylüyorum. Veya para piyasası fonuna girin. Ve ne zamanki faiz en yüksek seviyelere geldiğini gördünüz ve düşeceğine dair, yani mavi gibi olacağına dair bir şey var. O zaman alabileceğiniz uzun vadede maksimum faizle kapatın konuyu. Yani deyin ki bir yıl vadeli, işte en yükseldiği zaman diyelim ki yüzde kırk dokuz veriyorlar size. yüzde kırk dokuzda bağlıyorum deyin. Çünkü biliyorsunuz ki bir müddet sonra faiz o yirmiye düşecek. Size de kimse yirmi beşin üzerinde bir rakam vermeyecek. Hiç değilse son bir seneyi kırk dokuzda bağlamış olursunuz. Böyle düşünüyorsanız. Söyleyeceklerim özetle bu kadar. Ee, umarım faydalı olmuştur. Eğer sorusu olan varsa yayının altına yazarsa veya Twitter'da sorarsa elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.